Diyoruz. Ve toplantımıza başlamadan önce telbiye getirerek bir o havayı estirelim inşallah. Hep beraber. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Bunun anlamı nedir arkadaşlar? Okuduğumuz Arapçaydı. Anlamı da şöyle. Allah'ım, ben senin emrine boyun eğerek ve hazırım. Senin ortağın yoktur. Senin davetine ihlasla uyarım. Şüphe yok ki hamd da nimet de sana aittir. Mülk de senindir. Senin hiçbir ortağın da yoktur diye hacılarımız inşallah Beytullah'ı görünceye kadar bu telbiyeyi bu 2 hafta içerisinde öğrenmeleri lazım. Bilmeyen arkadaşlar için diyorum. Bilenler Beytullah'ı görünceye kadar bu telbiyeyi getirmeleri lazım. Değerli arkadaşlar, çok kıymetli vaktinizi almak istemiyoruz.
Bizim şu çocukları sığmayacaklar biraz. Bayanların şöyle şey etsek de yanlarına alsalar da o yemek yiyeseye kadar, şu konuşma bitene kadar otursunlar da.
Dediğim gibi bizim teşkilatımızın hazırlamış olduğu bir program değil. Hacı kardeşlerimizin daveti
Nasıl yap?